Kartal Kavşağımızla ilgili Dünya Bankası tarafından projemiz ihaleye çıkma süreci ilgili onaylanma tamamlandı. Yarın itibariyle ilan amaçlı çıkış olacak. İnşallah Aralık ayı itibariyle de ihale yapılmış olacak ve büyük olasılıkla süreç içerisinde bir aksama olmazsa Şubat ayı itibariyle de yer teslimi yapılmak suretiyle 2026'nın sene sonuna doğru tamamlanması yönünde de yaklaşık 10 aylık bir süre içerisinde gerekli iradeyi göstererek böyle bir takvim paylaşıyoruz. Dualarınızı bekliyoruz. Desteklerinize teşekkür ediyoruz. Kayserimizde ulaşımla ilgili vatandaşlarımızın konforunu artırmak ve şehrimize yakışır projelerle buluşturmak amacıyla çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Emeğe geçen arkadaşlarımıza, yüklenici firmalarımıza şimdiden teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz.